Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde komşularımız konusunu işleyeceğiz. Komşu derken ne kastediyoruz ve nasıl bir ilişki olması gerekiyor? Onlardan bahsedeceğiz. Başlıyoruz. Evet. Evleri evimize yakın insanlara komşu deriz. Evleri evimize yakın olan insanlara komşu deriz. Komşularımız bize ailemizden sonra en yakın insanlardır. Komşularımızla iyi ilişkiler içinde olmalıyız. İlişkilerimiz sevgi, saygı çerçevesinde olmalıdır. Komşularımızı rahatsız edecek davranışlardan kaçınmalıyız. Komşularımızla yardımlaşma ve dayanışma içinde olmalıyız. Evet, olması gereken bu arkadaşlar. Evet, olması gereken bu. Hatta evleri evimize yakın değil artık. Eskiden mesela evler müstakilmiş. Evler müstakilmiş. Yani hatta şu an biz apartmanlarda oturuyoruz. Evlerimiz bırakın yani yakın olmasına dip dibe. Hemen yan tarafta komşumuz var, alt tarafta başka komşumuz var, üst tarafta başka bir komşumuz var. Hatta çok kompleks bir yapıysa diğer yan tarafta da başka bir komşumuz var. Değişik, acayip bir durum. Yani bu anlamda eski komşuluk ilişkileri var mı? Çok yok. Birincisi, şimdi artık eskiden şu an çok çok kozmopolitan bir, yani çok karışık bir şehirlerde yaşıyoruz artık. Eskiden sonuçta iş için gelenler, farklı şeyler için gelenler, herkes de belki bu anlamda nasıl olduğunu bilmeden komşuluk yapabilir miyiz? Bu risk. İkincisi, bir de galiba insanlar komşunun hani belli noktalarda kendi sınırını bilmiyor. Hemen mesela iyi ilişki kurmaya çalışınca bu kez senin evine müdahale etmeye başlıyor. Hani ne der yani işte böyle olur mu? Şu şöyle olur mu? Böyle alınır mı tarzında. Sanırsam bu sebepten dolayı da insanlar birazcık da komşuluk yapmaktan geri duruyorlar. Nedense benim gördüğüm bu. Hani o sınırı iyi korumak lazım. Hani komşusundur tabii ki tavsiye verilebilir ama tavsiye artık çok aile içine müdahale girdi mi orada iş bitiyor bence herhalde. İnsanlar birazcık da bu anlamda geri duruyorlar diye düşünüyorum ben. Benim düşüncem bu. Tamam, komşuluk çok güzel bir şey. Tabii ki yardım edeceğiz. Tabii ki yardım isteyeceğiz ama şu an bir de hani maalesef yani günümüzde insanlar çok çok farklılaştılar. Belki de eskiden öyle midir bilmiyorum. Bu kadar hani yan yana komşu var mıydı bilemeyeceğim. Yani bu anlamda da tabii ki komşuluk güzel ama hani bana sorarsanız herkesle de komşuluk yapılır mı? Zannetmiyorum. Hani bazen de birincisi karşı taraftan kaynaklanabiliyor. Yani siz iyi olsanız da karşı taraftaki komşular kötü olabiliyor. Sizin halinizden anlamayabiliyor. Yani hani biz o yüzden sadece mesela evimizi satmıştık yani öyle söyleyeyim. Yani çünkü hani komşunuz müzik dinlemeyi çok seven bir komşu. Müzik dinliyor ama Apartman da müzik dinliyor. O derece. Yani apartman diskotek gibi. Yani böyle apartmana girdiğiniz zaman düğün yeri gibi böyle. Hoppa hadi. Cıstaklı müzik bir de mesela. Anlatabildim mi? İyi de kardeşim sen seviyorsun, ben sevmiyorum. Hani yani çok az artık ben eskisi gibi bunun hani çok polyanacılık oynamaya gerek yok. Eskisi gibi olduğu kanaatinde değilim. Çünkü hani müzik dinle, tak kulaklığını diyorsun. Ben kulaklıkla müzik dinleyemem diyor. Yani adam evinde saz çalıyor konservatuvar gibi. Neymiş? Konservatuvara hazırlanıyormuş. Olmaz. Bunun bir yeri var. Stüdyosu var. Gidip oraya hazırlanacaksın. Beni rahatsız etmeye hakkın yok. Ben hani belki uyuyor olabilirim, belki hasta olabilirim. Bana ne diyor? Olmaz. Yani esin polyanacılık oynamaya gerek yok gençler. Şimdi biz size gerçek hayatta da hazırlamak zorundayız. Ama hani yine saygı sevgi çerçevesinde olacağız ama birisi de bizim o öz benliğimizi yani bizi rahatsız etmeye başladığı zaman, bizim kişiliğimizi karışmaya başladığı zaman dur demesini bilmeliyiz yani. Tabii ki yardımlaşacağız, dayanışma içinde olacağız ama bu konularda da bence artık hani insanlar eskisi gibi olduğu kanaatinde değilim. Mesela insan maç izliyor bir gün anlık bir şey ama ya kardeşim alt taraftaki komşu veya üst taraftaki komşu veya yan taraftaki komşu bilmiyorum, önemli değil. Bu adamın hastalığı sen maç izlerken geçmiyor ki. Bu adam sürekli ilaç kullanıyor. Kronik rahatsızlığı var bu adamın. Yani izle ama belli noktalarda izle. Yani belli bir ses desibelinde izle. Yani şimdi veya adam işte sınava hazırlanıyor, derse çalışıyor. Ders anlatmaya çalışıyor. Arka plandan ses çıkıyor, müzik çıkıyor. Bu kez hani ben mesela arka planda bir müzik çıksa şu an YouTube direkt telif atar. Neden? Çünkü o müziği ben kullanmaya hakkım yok. Ya vesaire vesaire. Hani polyanacılık oynamaya gerek yok. Tabii ki komşularımıza karşı saygılı olacağız. Büyüklerimize karşı saygılı olacağız. Sevgi besleyebiliriz ama hani artık eskisi gibi olduğu kanaatinde de değilim ben. Yani insanlar bunu anlamıyorlar yani. Biz evi sattık mesela, oradan gittik yani artık. Neden? Diskotek gibi o şey. Girdiğin zaman salona aşağıdan girdiği zaman mesela adam yani ister istemez bir oyun havasına giriyor böyle. Acayip değişik. Yani olmaz. Yani olmaz, olmaz, olmaz. Veya mesela adam apartmana giriyor, alt kattan telefonla konuşarak çıkıyor. Yani tüm apartman duyuyor. Bir de eko yapıyor yani yankı yapıyor. Olmaz. Yani ben artık insanların çok eskisi kadar saygılı olduğu kanaatinde değilim yani. Mesela ben bağırarak ders anlatsam şöyle böyle yani ben ders anlatıyorum bir de bak hani değil mi? Mesela ben buna hakkım var mı? Yok. Mesela ben belli bir desibelde ders anlatmak zorundayım. Bağıramam. Ama ya işte dediğim gibi yani ben iyi bir şey yapıyorum belki ders yapıyorum ama buna rağmen başkasını rahatsız etmeye hakkım yok ama sen müzik dinliyorsan bir de ben yani kulaklıkla müzik dinleyemiyorsam, dinleyemiyorum diyorsam burada sıkıntı var demektir bence. Yani çok uzattık ama hani eskisi gibi olduğu kanaatinde değilim yani ben. Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Yani bence bu diye düşünüyorum ben. Eskiden güzel sözler varmış bakın. Komşu komşunun külüne muhtaçmış. Herhalde çamaşır yıkarken kül ihtiyacı oluyordu. Bence o yüzden. Ev alma komşu al. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Bir ev ne kadar güzel ya da pahalı olursa olsun komşularımız düzgün olmasa hiçbir anlam olmaz. Yakın komşu hayırsız akrabadan iyidir. Yakın komşularımızın bize kötü de akrabadan daha fazla yardımı dokunur. Evet. Hayır dile komşuna, hayır gele başına. Yani bu da buna geliyor galiba. Komşu ekmeği komşuya borçtur. Evet. Bu da komşulukların yardımlaşmaları karşılıklı olmalıdır. Yani tabii ki ben sana yardım ediyorsam sen de bana zor durumda yardım etmen gerekir. Ev alma komşu al. Güzel söz bunlar yani. Ev alma komşu al. Komşuya göre değişmesi gerekiyor. Tabii ya şu an kontrol edemiyorsunuz. Yani bir büyük sitede oturuyorsunuz. Çok kozmopolit yani neredeyse 60-80 tane. Bizim herhalde 84 dairem vardı yani. 84 daire 84 farklı aile demek. Çok kozmopolit bir yapı. Yan taraftaki komşunuzdan haberi yok çünkü olamaz, herkesle de diyalog kuramazsınız. Ya dediğim gibi eskisi gibi yok ama hani yine de güzel sözlerimiz varmış be, değil mi? Ben buna ama komşu komşunun külüne muhtaçtır. Eskiden hatırlıyorum ben çocukken çamaşırlar elde yıkanırken kül katarlardı. Böyle hani güzel çıksın diye kirler. Ondan olabilir yani, bilmiyorum ya da. Aşağıdaki ifadeleri okuyalım. Yapılması uygun olanın başına tek, uygun olmayan başına çarpı koyalım diyor. Komşularımızla karşılaşınca selamlaşmalıyız. Doğru. Tik. Komşumuzla samimi isek gürültü yapabiliriz. Yanlış. <laughs> Komşumuz hastalandığında onu ziyaret etmeliyiz. Doğru. Tik. Yardıma ihtiyacı olan komşumuza yardım edemeyeceğimizi söylemeliyiz. Yanlış. Yanlış. Komşumuzun başına kötü bir şey geldiğinde sevinmeliyiz. <laughs> Yanlış. Komşularımıza karşı saygılı olmalıyız. Evet, doğru. İyi ve kötü günlerinde komşularımızın yanında olmalıyız. Doğru. Evet. Arkadaşsak, yakınsak onu şey yapamayız. Yani gürültü yapamayız. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yani komşularımız olmasını istediğimiz yıldızını boyayalım diyor. Saygılı, hayırsever, dürüst, güler yüzlü, hoşgörülü, samimi, cömert. Kimse yalancı olmasını istemez herhalde, değil mi? Kavgacı olmasını istemez. Ya kimse durup dururken de kavga etmez de gerçek. Ama yani kavgacı da olmamalıyız, değil mi? Evet. Çok uzattık zaten, gerek yok arkadaşlar. Ben hani siz benim demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum ben. Evet. Bir sonraki dersimizde tamamen hani komşularımızı anlatacağız ya. Krokiyi anlatacağız tekrardan. Evet. O derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.